Yalnız beyler derneği açmadan iyi bir tadilattan geçirmek gerek dükkanı.
Doğru.
Beyler ne diyeceğim? Ali Başkan'ın en sevdiği renk mavidir. Ben diyorum ki acaba derneğin duvarlarını maviye mi boyasak?
En çok maviyi mi seviyorsun?
Ha öyle. Hem de böyle jest olur ha. Ne dersiniz?
İyi fikir Jön Türk'üm. İyi fikir.
Güzel olur be.
De gidin Ali'si be. Şu cendereden bir çıksın da. Dualarla açarız derneğimizi inşallah.
İnşallah kardeşim.
Oo, sizin başkan da seri katile bağlamış. Maşallah boş günü yok.
Artist oldu vallahi. Okuldan çok televizyonda görüyoruz kendisini.
Bak lan.
Ne diyorsunuz lan siz? Ha? Ne iftira atıyoruz oğlum?
Ne iftirası kardeşim? Televizyonlar bas bas bağırıyor Kenan Gencer'i vurmuş diye.
Lan oğlum.
Dur, Ali Başkan'ın adını ağzına alıyorken besmeleyle alacaksın. Öyle yok mu şu fikir?
Dayak yemek istemiyorsanız defolun lan. Akıllı konuşacaksınız oğlum.
Ömürhan!
Ne yapıyorsunuz oğlum okulda? Ha?
Bekir, ne yapıyorsun lan burada?
Senin ne işin var oğlum okulda? Kardeşim anlatırım sonra. Ali Başkan en son sizinleydi. Nerede şimdi?
Bir bilsek.
Ya arkasından 1001 tane dolap döndürüyorlar. Hiçbirinden haberi yok. Nasıl bulacağız biz Ali Başkan'ı?
Bekir'im, biz onu bulamayız da. O isterse bizi bulur.
Ben karlı dağların deli rüzgarı. Ben tozlu yolların demirbaşıyım. Ben suyu kurumuş sevgi pınarı. Ben toprak bekçisi, mezar taşıyım. Ben yıllar yılı kanayan çıban. Ben fikir sürüsünü yitiren çoban. Ben hayal peşinde çarıksız taban. Ben gurbet ağzında bulgur aşıyım. Ben çürük bir gemi aşk denizinde. Ben yağmur damlası dostun izinde. Ben yanıp kül oldum aşkın közünde. Ben kara sevdanın dert yoldaşıyım.
İn tepesine Salih!
Ben koyu düşmanım yersiz gülüşe. Ben düşüvermişim bitmez bir düşe. Ben bıldır ağlarım bu yıl ölmüşe. Ben bensiz duygunun ilk savaşıyım. Ben gönlü aklına uymayan deli. Ben az düşünceden doymayan deli. Ben beni ben diye saymayan deli. Bırakın ben benden uzaklaşayım.
Yakalayın! Yakalayın lan şunu! Yakalayın! Yakalamadan dönmeyin! O kaseti istiyorum lan!
Gel lan buraya! Dişlerimle parçalayacağım lan seni! Ali! Nerede lan bu?
Bulacağız lan onu, bulacağız. Aa!